Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna
Gençler, nasılsınız bakın. Ay, dün çektiğim görüntüleri başa koyacağım. Bir aksilik olmazsa eğer. Ee, İzmir'e geldim. Denizli'den trenle. Tren gerçekten en sevdiğim toplu taşıma araçlarından bir tanesi. Çok seviyorum. Hem ucuz olmasından dolayı. Havanın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şu an ekranda kendimi tam göremiyorum ama. Ee, şimdi İzban'a gidiyorum. Hava çok güzeldi. Ee, yürürüm dedim. Arkadaşlarımla buluşup Alsancak'a gideceğiz. Ee, bomba yiyeceğiz tabii ki de Alsancak'ta. En yapılabilecek meşhur şeylerden bir tanesi. Öyle. Yürüyorum şimdi. Çok az kaldı. Hava ne kadar güzel. Dünle hiçbir alakası yok. Gerçekten dualarım işe yaradı. Şurada bir çalışma oluyor. Ve izleyen sadece bir dayı. Beni şaşırttı bu durum. Neyse arkadaşlar, bu ilk vlogum olduğu için biraz amatörce olabilir. Kusura bakmayın. Vloguma çıkmak ister misin?
Ee, bugün İrem Hanım'la beraber Çelebi'ye geldik.
<laughs> Bunları koyarım ama.
Ee, Çelebi'den önce de büyük bir dürüm yedik. Bayağı büyüktü.
Ama çok büyüktü. Devcik.
Şöyle şu kadar büyüklükte falan.
Şöyle Çelebi'yi de gösterelim de.
Şimdi de e, bomba yiyeceğiz.
Bye.
Bye. Hadi bye. İşte o da hayat, bu da hayat kanka. Öyle düşün. Ee, feribot yolculuğumuz e, başladı. Karşıyaka'ya gidiyoruz. Buradayız.
Bu kadar. Bye.
Merhabalar. Şimdi eve geri dönüyorum. Bu ilk videom olduğu için çoğu şeyi çekemedim. Sesim geliyordur inşallah. Çoğu şeyi çekemedim. Bazı yerlerde unuttum. Alsancak'a gittik. Sonra Karşıyaka'ya geçtik. Alışveriş. Ee, bir şeyler yiyip gezdik falan. Öyle birkaçını koyacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Şimdi de eve dönüyorum. Bu kadar. Bye. Bir de ben kameraya bakmıyorum. Kendime bakıyorum ya. Of, bu da bir sıkıntı.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them.
Selam. Ee, bugün Balatçık'ta çok yoğun bir gündemimiz vardı. Okey oynadık. Goy Goy'da.
Ne oldu biliyorsunuz mu?
Goy Goy.
Okey de yendik. <laughs> Peki şunları yani.
Ve üç kat falan yani farkta. Fark çok iyiydi. Ne diyordum? Ee, Balatçık'ın en ünlü okey mekanı Goy Goy'daydı. İlk defa mı?
İlk defa mı?
<laughs> Yenilmiyoruz ki.
Ne?
Ama bir dakika, masada oturduğumuzda ne güzel yenildiğini anlatıyordun Cemile, lütfen. <laughs>
Ay o bir kere bir kere evet.
Ama Cemile benle beraber hiç yenilmedi.
Eşim yanlıştı orada. Şimdi Nop'ta e, İrem'in bize yaptı. Bize yapmamış. <laughs> Olsun, bize getirdi.
Size yaptım. <laughs>
İrem'in bize yaptığı kek ve e, elmalı kurabiyemizi yedik.
Kahve içiyoruz.
Kahve içtik. Kültürleniyoruz. Sa- bir Starbucks olmasa da.
Sohbet ediyoruz. Sosyalleşiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Aynen, önce bir tık üzüyor.
Önce önce üzeri sonra sevindim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar.
Şöyle bir akım var ya.
Sonra <laughs>
<laughs>
sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Kızlar siz de bir şey söyleyecek misiniz?
Kanal, kanalıma destek olun.
Şu an biraz modları düşük. <laughs> Neden?
Böyle bir şey.
Başınıza ilk defa geliyor bu olay. Bugün bir bünyeye sahip
Şimdi yenildik ya burada. Aşkta kazanacağımı düşünerek umutluyuz.
Umut.
Ne diyeyim?
Hala bir umut.
Umut, Umut fakirin ekmeği.
Ama sen yeneceğimizi anlayınca bir çirkefleştin var ya. Bu kız var ya, bu kız çok
Evet, evet.
Ben
fena.
Ee, bir şeyler söylemek istiyorum.
gerçekten çirkef olduğuma inandım artık. O kadar çirkef kelimesini üzerinde kullandım.
Bitiyordu. İrem okeyle bitiyordu. Ama çirkeflik yaptı ve izin vermedi.
Artık bir çirkef. Çirkef böyle şey ya, nasıl diyeyim, diyemedim şu an.
Çirkeflik yaptı. Yaptı.
Yeni karakter açıldı. Çirkef. Çirkef kız.
Gizem evet çirkef kendini tanımlamak için Google'da.
Çirkeflik neydi?
Kendini tanımlamak.
Nereliydi?
Çirkef kokuşmuş pis su demek.
Seninle alakası yok bu arada.
O anlamda kullanmıyorum.
Yeterli. Ben kameralara çok konuşmayı seven bir insanım.
Flaşı kapatın.
Haber, se haber sevmem ben.
Neyse.
YouTube gibi kanalı oldu şu an.
Buradan memleketime, Artvin'e çok e, saygı. Hasan da birinci oldu. Belki biz de YouTuber oluruz. Olabilir.
Neydi o bir tane meşhur.
Aa, siz onu biliyor musunuz?
Kimi?
O Ses Türkiye birincisi bizim oralı.
Cemile de yeni biliyor.
Öyle mi?
Yeni mi biliyor?
Yeni.
<laughs> Ben o yaptım ona bayağı.
Hayır hayır.
Cidden mi? O yatınca para gitmiyor mu ya?
Gidiyor da işte. <laughs> Memleketlimiz. Merhabalar. Bu nasıl bir rüzgar? Bu nasıl bir rüzgar? Allah. Eve dönüyorum şimdi. Ee, İzmamı bekliyorum. İki dakikası kaldı. Ellerim dondu. Bugün işte çektiklerimi yine koyacağım. Biraz böyle bir şey bir vlog oldu. Minik minik toplamacı bir vlog oldu ama yavaş yavaş öğreneceğim diye düşünüyorum. Sesim geliyordur herhalde. Öyle işte. Eve gidiyorum. Bugün arkadaşlarımla buluştum. Lise arkadaşımla. Biraz sohbet, muhabbet. Ee, videoları zaten koymuşumdur çektiğim yerlere. Şimdi İzban bekliyorum. Çok az kaldı. Çok soğuk. Yani kış ne zaman biteceksin artık ya? Kendime bakacağım şimdi. Bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Yarın çok güzel planlarım var. İnşallah gerçekleştiririz ve yarın çok güzel olur inşallah. Hadi bay bay.
Kentleri gezeceğiz. Yoldayım şimdi, arkadaşlarımla buluşacağım sonra. Açtım şu an videoyu.
Bugünkü etkinliğimiz Agora.
Ve Simirna.
Geldik. Evet, e, Simirna demek istemediğim için <laughs> Agora daha kolay.
Antik kentleri gezeceğiz.
<laughs> Türkçemizi bozmuyoruz.
Şuraya bakın ya, ne kadar güzeller havada.
Mükemmel fotoğraflar çekiniyoruz ve burası harika.
Ama gün seçimimiz çok güzel. Hava mis. Ya şu an bunları giymeseydim bile üşümezdim.
Ben şurada. <laughs> Ama burası gerçekten çok güzel.
Şöyle biraz manzaramızı da gösterelim.
Manzara bizi izlemem gerekiyor burada. <laughs> Evet, benim söyleyeceklerim.
Evet, bye. Sonra görüşürüz. Turistler var, hep turistler. Hiç Türk yok bizden başka. Ortamı çok iyi. Yani bayağı hissettirdiği duygular çok güzel. Ama Simirna'ya giremedik. Çünkü kazı çalışmaları hala devam ediyormuş. Yukarıda kale var. Kaleyi de çok merak ediyorum ama uzak. Burası da bayağı güzel. Hava da çok güzel. Güneşli.
Otomatiklerden uzatabilirsiniz. Maskenizi takalım size zahmet.
Arkadaşlar merhabalar. En son sizi Bostan sahile gidiyorken kapamışım. <laughs> Sonrası yok. Bostan sahile gidip arkadaşlarımla oturduk. Biraz gün batımını izledik. Sohbet, muhabbet yani çekmemişim hiç oraları. Sonrasında iki gün sonrası bugün. Bugün biraz yürüyüş yaptım. Sahil kenarındaydım.